hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra Uçuyor yıldızlara, bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 korkumuz dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz zavallı malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı neşemiz yerinde. Size ayrı de bense düşüşte. Halis görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Dribe sokma beni. Sikerime beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kim kimden yaptı alıntı. Şişko menajerin ona söylüyorum Dit atmadan önce adam gibi uyarıyorum Sevenlerim bana şimdi desin eri Ben o söze oluyorum sanki deli Bize bulaşmayın bizde fite satmayız geri Bize dit atanlara atıyoruz seni Zek yok dayı hani bize sigara Memurlar geliyor yat yere yat yat Nezarete düştü al bir sigara yak 10 dakika sonra baba ifaden alınacak Hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanım baba nerede çarşafım Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 korkumuz dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz zavallı malları peşin satıyoruz Bu yüzden olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı korneşemiz yerinde Siz ayrı tripte bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri Tribe sokma beni sikerime beni Gidin heyecan abinize selam söyleyin Tahtını sikiyorum ben de böyleyim Demiş Adana merkezin sözler çalıntı Moru kim kimden yaptı alıntı Boşişko menajerin ona söylüyorum Dis atmadan önce adam gibi uyan arıyorum Sevenlerim bana şimdi desin eri Ben o söze oluyorum sanki deli Bize bulaşmayın bizde bir atmayız geri Bize diş atanlara atıyoruz seni Sek rakı yok dayı hani bize sigara Memurlar geliyor yat yere yat yat Nezarete düştü al bir sigara yak On dakika sonra baba ifaden alınacak Sokakta... Hastasıyız dede. ben, <laughs> Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok omi patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara filan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanım baba nerede çarşafın Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı buraya gel la Kezban'ım Adana çocuğu Aga şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plaka 01 korkumuz dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey dorbacı bana versene borç Olmaz lan vallahi malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı gol yerinde Siz ayrı tripte bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede Kaç paketi